Mağara 3 tane giriş, 9 tane odası ve 7 tane de demir kapıdan oluşan bir mağara oluşturulmuştur. Ayrıca mağaranın içerisinde sürekli zikzaklar ve bazı noktalarda 1.20 yüksekliğinde sadece, yani insanların sadece sürünerek veya çömelmiş vaziyette yürümek zorunda olduğu bir yapı oluşturulmuştur. Belli ki uzun bir süre çalışmadan sonra bu mağara meydana getirilmiştir. Değerli arkadaşlarım, sonuç olarak Gara bölgesindeki terör yapılanmasını bertaraf etmek için ayrıntılı bir planlama ve hazırlık yapılmıştır. Ve yapmış olduğumuz bu hazırlığa uygun şekilde de harekat icra edilmiştir. Özel kuvvetlerimiz model arazi dahil yoğun bir eğitim faaliyeti icra etmiştir ve yapmış olduğu bu eğitimin de faydasını burada bizzat görmüştür. Hava kuvvetlerimiz mükemmel bir şekilde hedeflerin tamamını vurmuşlardır arkadaşlar. Çok ağır bir zayiat verdirilmiştir ve bundan sonra terör örgütü dün olduğu gibi burada kendini artık rahat hissedemeyecektir. Ve bunu da bundan sonra onlara her gün yaşatacağız. Tanker uçaklarımız aynı şekilde çok başarılı görev yapmış. Yaklaşık 4 gündür süren bu operasyonda sürekli olarak uçaklarımızı ikmal etmişlerdir. Özetle terör örgütünün kendisini çok emniyetli hissettiği 75 kilometreye 25 kilometrelik Gara alanını örgüte dar etmişlerdir. Ben Sayın Komutanımın müsaadesiyle bütün operasyonda görev alan en üst rütbeliden en küçük rütbeliye kadar bütün arkadaşlarımı kutluyorum. Hepsinin gözlerinden öpüyorum. Başarılar.